Evet sevgili Cilvanatv izleyicileri, bu anda Belçika'nın
Heusden kentinde bulunuyoruz.
He Heusden-Zolder kentinden Posofluların yaşadığı yerden Hasret Köprüsü programını çekimlerini yapıyorum. Bu anda hemşerimiz Kuma Mahallesi'nden, isminiz neydi abi?
Muhittin Özer. Muhittin Özer.
Muhittin Özer ağabeyle tanıştım. Burada Ferma Posof'ta Posof'tan Reşat Özer'in yeğeni, amcasının oğlu.
Ferman Özer'in yeğeni Reşat Özer. Merkezdeki onlar tanınan insanlar. Amcasının oğlu.
Buradan Posofluların yaşadıklarını bana şey diyor, izah ediyor.
İzah ediyorlar hani.
Buradan buradan oğlunun bürosu varmış.
Şimdi oğlunun bürosuna gidiyoruz falan değil mi?
Onun yanına gidiyoruz.
Muhatap oluyor.
Eğer zamanı olursa onunla şey röportaj yapacağız. Buradan abime teşekkür ediyorum.
Selahattin Özer. Biraz sonra devam edeceğiz.
Biraz sonra devam edeceğiz. Böyle burada Posoflular Belçika'nın Heusden-Zolder kentinde ekonomiye damga vurmuş. Yanı sıra burada yaşayan Posoflular yarısından çok e, dükkanları falan var, iş yerleri falan var.
Dükkanları falan var, iş yerleri var. Döner, kebap falan hep çoğunu yapıyor.
Yarısından çoğu Belçika, Belçika vatandaşı oldu. Çocukları burada doğdu, doğdu, büyüyor, üniversitelerde okuyor.
Çifte vatandaşları.
Buradan hepsine teşekkür ederiz. Böyle şey devam ediyor çarşı.
Orada da alırsa bir olur. Bakalım inşallah olur. İşçisi var da kendisi şansa bakacak.
Ee, amca bu sene izine gittin mi?
İnşallah. Mustafa Ahıska'ya bile gitti. Sağ <laughs> Gürcistan Ahıska, dedelerimizin geldiği yer sırtında kalcağı getirmişler.
Altı bile falan. Evet.
Merak ederdim de bu sene nasip oldu.
Evet evet.
<laughs> Öyle diyor.
Zamanın varsa seninle bugün şey röportaj yaparız.
Ee, ya benim şimdi Yakup var da Yakup'a bilmiyorum biraz iş var diyor.
Bir yerde oturur. Ne güzel.
Ferhan olur.
Yakup'la mı işin vardı?
Ya Yakup da benim oğlan da. O da yüksek okul okumuştu. Bu arada biraz ev mev taşıyor bir şeyler, yani evle ilgili bir şeyler yapıyorlar.
Evet.
Kurs açacak o ev, evin olduğu yeri.
Evet işte sevgili Cilvanatv izleyiciler, burada şey Posofluların bakkalları var işte. Buradan şey Muhittin Özer.
Şu gelen amcamız da Kosoflu ha.
Ha.
Şey alıyor da Silvana televizyonda falan.
Merhaba.
Ya, efendim?
Yahya amcamız. Televizyonda da şeyin hani bizim köy memleketi yörede böyle.
He.
Ha. Hayır.
Burayı mı arıyor?
Yapsak iyi olur yani.
Ne arıyor? Burayı mı alıyor?
Böyle röportaj. Ha, röportaj.
Aldın mı beni de?
He alıyor
Ha.
İyi etti, iyi etti.
Yahya amca.
Ha.
<laughs>
Merhaba abi. Nasılsın, iyi misin?
Merhaba, merhaba. Sağ ol, teşekkür.
Kendini tanıtır mısın?
Vallahi ben kendimi nasıl tanıdayım ki?
Bir isim yok ya alıyor.
Posoflu hangi köy?
Bu hacıya söyle, hacı benden iyi bu bilir bizim şeyi.
He. Tevizlerimizin böyle ileri gelen abilerimizden.
Nasıl ileri gelmesini ya?
He.
Soyadını unuttum bir an için vallahi.
Bak kahveci.
Kahveci olacak evet evet. Meşhur kahveci abimiz.
Posof Kolçoyuk Yahya Kahveci'dir. Mesela bitti.
Çok iyi.
Bu kadar.
Buradan şey tanıdıklara selam söyler misin?
Tabii ki.
Şimdi Posof'a mı?
Posof'a, buraya.
Oy oy Posof'a kucak dolu selamlar. De ki bütün Türkiye'nin, dünyanın lölünü, köşkünü, kervanını verecekler.
Tüm saronlara, tanışlarımıza.
Posof'un bir taşını vermem.
Ver Allah.
Buraya kaç senesi, kaç senesinde geldin amca?
Eskiler.
bin dokuz yüz altmış üçün altıncı ayında geldim.
Eskiler.
yirmi iki sene otel motel çalıştırdık. Ondan sonra böyle işte dışarıda geziyoruz.
İşte ilk önce buraya bir sene, iki sene gelip bir traktör parası, bir kamyon parası kazanıp düşünceleri de öyleydi ama olmadı değil mi?
Ya düşünceler öyle ama evdeki pazar çarşıda gezmedi.
Olmadı.
Doğru mu?
Evet, evet.
Bizim amaçlarımız daha başkaydı ama maalesef amaçlarımıza ulaşamadık.
İş yerleri bulduk yani.
Dönü böyle doğru.
Burada burada Posoflular ekonomi, ekonomiye dam, damgasını vurdu.
Bir yere.
Yarısından çoğu Belçika vatandaşı oldu.
Yok ya, Posoflar hiçbir zaman ekonomiye damga vuramazlar. Bunlar ancak birbirimizin şeyinde yani böyle başarı gösteremeyiz.
Yok hocam geçim oraya geç geç şeye geçiyor.
Ha?
kırk beş yıldır bir çocuk okutamadık. Bir tane doktor çıkaramadık, bir mühendis çıkaramadık.
Ama çıkaranlar da var.
Çıkaranlar
Kaç tane var?
Çıkaranlar da var.
yüzde bir tane ya, kel adamın kafası gibi bir tane çıkmış.
<laughs>
Neye yarar o ya? Neyse şimdi benim bu kadar hadi eyvallah.
<laughs> Yazıyorum.
Oldu. Hadi hayırlı günler.
İyi geliyorum.
Röportaj yaptığımız için teşekkür ederim.
Ha, iyi. Hadi eyvallah.